Go Staro kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Kuruluş Osman dizisinden bahsedeceğiz. yüz yetmiş dokuzuncu bölüm, altıncı sezon. Son bölüm heyecan verici ve güçlü olaylarla sona erdi. Gerçekten de, önceki videolarımızda konuştuğumuz tüm olaylar ve sızıntılar doğru çıktı. Yeni bölümde ne olacak? Önümüzdeki bölümde gerçekleşecek bir olay hakkında resmi ve doğrulanmış bir haber var. Başlamadan önce, videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Kanala abone olun ve bildirim zilini açarak her yeni videodan haberdar olun. Son bölümü izledik ve gerçekten harikaydı. Hatta bölümün izlenme oranları arttı. Meryem, Halime veya Büyüna karakteri hakkında harika yorumlar ve videolar var. O inanılmaz bir karakter ve dizinin sürükleyici hikayesi, Halime'yi gerçekten öne çıkan bir figür haline getirdi. Twitter'da Kuruluş Osman dizisinin olaylarını ve sızıntılarını paylaşan Türk sayfası yeni güncellemeler yayınladı. Şu anda dizinin başarısı, heyecan verici sahneleri ve yüksek izlenme alan videoların çoğu Meryem, Halime veya Büyüna karakteri ile ilgili. Bu profesyonel ve etkileyici performansı için oyuncu Asiye'ye büyük teşekkürler. Ve bu tamamen doğru. Çünkü şu an Kuruluş Osman dizisinin en heyecan verici hikayesi bu. Resmi olarak doğrulanan habere göre Lucas, bir sonraki bölümde Kuruluş Osman dizisinden ayrılacak. Ayrıca, yüz yetmiş dokuzuncu bölümün sonunda yeni bir karakterin diziye katılacağı söyleniyor. Ancak şu an için bu karakterin kim olduğunu bilmiyoruz. Gelecek videolarımızda daha birçok sızıntı ve heyecan verici olaydan bahsedeceğiz. Ve şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.